Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ramazan da yaklaşmakta. O yüzden tatlı yapalım diye düşündüm. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. 150 gram margarin, 1 çay bardağı sıvı yağ. Ben içine koyuyorum. Normalde tarifinde yok ama yarım çay bardağı irmik, 1 su bardağı şeker, 1 yumurta, kabartma tozu, vanilya, tuz. Dediğim gibi ben içine portakal kabuğu da koyacağım. Birazcığını da kakaolu yapacağım. Yani isterseniz hani içine kakao koyup hepsini kakaolu da yaparsınız. Veyahut yarısını kakaolu, yarısını da sade yapabilirsiniz. Dediğim gibi ben yaparken içine bir şeyler katmayı, değiştirmeyi seviyorum. Ben arasına ceviz de koyacağım. Öncelikle şerbetimizden başlayalım. Şerbetimize 3 su bardağı şeker, 3 su bardağı su koyacağız. Ben 2 bardağını koymuştum. Bir bardağını da sizle beraber koymak istedim. 3 su bardağı şekerimizi koyduk. Suyunu da koyalım. Şekerini çok fazla kaynatmayacağız. Yani şerbetini. Kaynamaya başlayınca 5 dakika kaynatsak yeterli. Evet. Denemenizi tavsiye ederim. Çok kolay ve çok lezzetli bir tatlı. Normalde bunun ismini farklı farklı paylaşan arkadaşlar gördüm. Şekerimiz eriyince üzerine 4-5 damla da limon damlatacağım. Dediğim gibi isterseniz içine portakal rendesi ya da limon kabuğu rendesi koyabilirsiniz. Seveceğinizi düşünüyorum. Evet, şimdi margarinimi koymuştum. Yumurtamı da kırıyorum. Evet. Şekerimi de bir su bardağı şekerimi de koyuyorum bu arada. Margarinimiz oda ısısında olursa iyi olur. Yumurtamız da öyle.
Bir kasede irmiğimiz var. Şekil verdikten sonra irmiğe bulayacağız. Daha sonra tepsimize sıralayacağız ve 180 derece sıcaklıkta önceden ısıttığımız fırınımıza sürüp, şimdi fırına göre farklılık göstereceği için hani şu kadar süre diyemeyeceğim. 15-20 dakika kesin sürer diye düşünüyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum. Yaptığınızda çok memnun kalacaksınız, çok seveceksiniz. Hafif bir tatlı bu arada. Şeklini dediğim gibi istediğiniz şekil verebilirsiniz. İster yuvarlak, ister parmak şeklinde. Un ölçüsünü koyduktan sonra söyleyeceğim. Ben 4 bardak hazırlamıştım. Vanilyamızı, kabartma tozumuzu ve tuzumuzu atıyoruz. Yapımı da çok eğlenceli oluyor. Fazla zaman da almıyor. Arkadaşlar genelde ben hani yaptığım tarifler çok basit gelebilir çoğu arkadaşımıza. Çünkü ben genelde çalışan bayanlarımıza yönelik düşünüyorum. Geçen seneye kadar ben de çalışıyordum. O yüzden çalışıp eve gelip yemek, tatlı ya da hamur işi yapmanın ne kadar zor olduğunu biliyorum. Yani zamanınız olmuyor. Bir de mesai saatleriniz belli değilse.
O zaman daha zor oluyor. O yüzden ben olabildiğince kolay yemekler yapmaya çalışıyorum. Ki herkes yapabilsin diye. Videolarımızı beğenmenizi, yorum yapmanızı ve kanalıma abone olmanızı istiyorum. Umarım çok görmezsiniz. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Şimdi portakal kabuğunu karıştıracağım. Şerbetimiz de bu arada kaynamaya başladı. Altını kıstım. 5 dakika kaynadıktan sonra ocağımızı kapatacağız. Sonra soğumaya bırakacağız. Şerbetimiz soğuk olacak. Tatlımız sıcak olacak. Arkadaşlar, denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Gerçekten çok bereketli bir tatlı. Bir de evet, hamurumuz hazır. Yumuşak bir hamur olacak. Elimize yapışmayan. Böyle yuvarladığımız zaman elimize yapışmıyorsa hazır. Şimdi böyle yapacağız. Yuvarlak ceviz kadar alacağız. Böyle parmak şeklini vereceğiz. Daha sonra ben yani öyle yapıyorum. Arasına böyle ceviz koyup kapatıyorum. Bu şekilde yapıyorum. Cevizlerinizi ortadan bölüp yaparsanız daha güzel olur. Yani tüm değil, yaprak. Yarım olursa daha güzel olur. Evet.
Ben bunları şimdi hepsini hazırlayayım. Daha sonra irmiğe bularken tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, ben yaptım, ilerlettim. Şimdi size birazcına da kakao karıştırdım. Onu göstereyim. Nasıl yaptığımı. Böyle yuvarladıktan sonra arasına cevizimizi koyup ben bunların şeklini değişik yapacağım. Yuvarlak yapmayı düşünüyorum. Kalınlığı aynı olacağı için pişme süresi aynıdır diye düşünüyorum. 2 yemek kaşığı kakao kattım. Birazcığına değişiklik olsun diye. Bir tane de böyle denelim. Bakalım nasıl olacak. Yarım cevizimizi arasına koyuyoruz. Yuvarlaklar için. Parmak şeklinde olanları bir daha ortasından bölüyoruz. Şekli siz istediğiniz şekil verebilirsiniz. Sizin zevkinize kalmış bir şey. Lütfen kanalımı beğenmeyi, abone olmayı, videoların altına yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Beğendiğiniz videoları paylaşabilirsiniz. Siz de bana öyle katkıda bulunabilirsiniz. Sizler yorum yaptıkça, beğendikçe ben de daha çok istekli oluyorum. Kolay bir tatlı, hafif bir tatlı. Yemeklerden sonra çayın yanına. Ramazan'da mesela bir tepsi böyle yapıp kendinize, eğer yani misafirlerinize de rahatlıkla yapabilirsiniz. Çok hafif bir tatlı. 3-4 gün size yeter diye düşünüyorum. Kesin yeter yani. Tabii ki Ramazan'da yememize dikkat ediyoruz arkadaşlar. Kilo almamaya dikkat ediyoruz. Hamur işi yememeye dikkat ediyoruz. Evet. 180 derece ısınmış fırınımıza alt üstlü Orta katına koyacağız. Süreyi ben size piştikten sonra söyleyeceğim. Her fırına göre farklılık gösterdiği için şu kadar süre diyemiyorum. Yanlış bilgi vermemek için arkadaşlar. Evet, piştikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu şekilde oldu. Bir tepsi çıktı. Verdiğim ölçülerde size göstermek istedim. Şimdi fırına süreceğim. Evet arkadaşlar, tatlımız pişti. Şimdi biraz soğukluğu çıkana kadar, çok hafif fırın sıcaklığı çıkana kadar bekletiyoruz. Daha sonrasında altında yağlı kağıt olduğu için tepsiyi değiştiriyorum ben. Daha sonra da soğumuş olan şerbetimizi üzerine dökeceğiz. 20 dakika, yani benim fırında 20 dakikada pişti. Tabii ki fırından fırına değişiklik gösterebilir. Gördüğünüz gibi kızarıklığı böyle olması gerekiyor. Şerbet ölçüsünü de verdiğim ölçüde yaparsanız tam geliyor. Yani çekiyor şerbeti. Ölçüler tam. Aslında bir tepsi çıkıyor benim verdiğim ölçülerde. Arkadaşlar. Evet. Şimdi şerbetini dökeceğim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Sizler beğendikçe, yorum yaptıkça bizler de daha şevkle video çekiyoruz. Evet.
Tatlımız hazır. Böyle bekletelim. Bir saatte hazır olur. Evet arkadaşlar, tatlımız çekti. Size göstermiştim. İsterseniz böyle de yapabilirsiniz. Üzerine koyup. Aynı hamurla birazcına kakao koymuştum. Öyle yapmıştım. Gördüğünüz gibi tatlımız çok güzel, çok hafif. Şerbeti de tadı da fazla değil yani. Enfes. Bütün arkadaşlara tavsiye ederim. Benim verdiğim ölçülerde bir tepsi tatlımız çıkıyor. Arkadaşlar hamurumuz sıcak. Yani sıcak derken fırından çıkarttıktan sonra biraz bekletin. Fırının sıcaklığı çıksın. Şerbetimiz de soğuk olacak. Hepinize afiyet olsun. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.